Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shattered Dimensions'ın final bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım uzatmadan. Orada girelim. Mysterio var karşımızda. Son bölüme kadar daha önce bir kere gelmiştim ve geçmiştim ama zorda değil. Normalde geçmiştim. Bu çok yıllar önce oldu tabi. Şimdi optimizasyon sıkıntılarıyla birlikte ne kadar rahat oynayabileceğimi görmem lazım. Ne yapacağımı da bilmiyorum şu an. Şu cutscene girsin bir izleyelim bakalım ne olacak.
I command reality itself!
You don't need to get a swelled head about it.
Ha, hepsiyle oynayabiliyoruz. Şimdi gizlice gideceğiz anlayacağım kadarıyla.
You would defy me?
Ha.
Me, who is one with the whole of creation?
You're full of something. I'm real intimidated.
Face me and be crushed by a god!
Show off.
I tire of this game!
Show off.
Geldim neredeyse.
You're full of something.
Bu uzaklaşıyor.
You will bow down before me!
Really? Sounds fascinating. Tell me more.
Bu kafası bayağı hoş duruyor.
Enough of this! You would defy me? Me, who is one with the whole of creation?
Gördü şimdi ne yapacak?
You're full of something.
Oo, bir dakika. Abi tek attı bu.
You're full of something.
Oğlum adam tek attı lan. Neyse canım doluyor. Bekleyelim biraz.
Show off.
Taktiksel oynayalım.
Foolish insect, pitting yourself against a god!
What's that? I can't hear you.
Now you will...
Gel buraya gel. Lan bu muydu? Adamı çektim, camı kırıldı adamın ya. Cam kafa ya. Ben bunu hep küçüklüğümde cam kafa derdim.
Behold, now The tiniest spider of all stands against me.
Hey, I'm sensitive about my height, okay?
Kesin düşman atacak. Büyük düşman atacak %100. Evet.
Your end has come.
Onlar ne lan öyle?
That's gonna leave a bruise.
Look at you. So tiny. How tiny is he?
Çok vuruyor lan.
So tiny, he should hold up a sign that says, "Don't spit, I can't swim."
O ne abi?
Itsy bitsy spider, time to wash you out.
O bir dakika. Kraven bu.
And with that, supervillain banter hits an all-time low.
Oo. Bir dakika, bossları spamlıyor bu.
Take this!
Ne yapacağım?
<laughs>
Ha, attack the orbs diyor. Lan oğlum tek yedim lan. Attack the orbs diyor. Ha.
I have an old friend for you. Your ends now.
Hayır hayır hayır.
Itsy spider, time to wash you out.
Vuramıyorum ki ben bunlara.
And with that, supervillain banter hits an all-time low.
<laughs>
Hey, what's so funny? Did you see a reflection of your outfit?
He, mor olana vuracağım.
Dare use my own creations against me?
Tamam. Anladım.
No!
Kum adam geldi bir dakika. Oha çok vurdu çok vurdu çok vurdu.
So tiny. How tiny is he?
Biz bunu geçemeyeceğiz, ben sana söyleyeyim.
So tiny, he should hold up a sign that says, "Don't spit, I can't swim."
Çok canım gitti ya. Ha, iyileşiyorum en azından. Lan ne oluyor oğlum?
Yeah?
Bakın niye düşüyoruz biz ya? Tutsana abi bir yere. Heh. Canım fullendi, iyi oldu bak. Yoksa kaybedecektik.
Oh, goody. I needed some exercise. I call this one Cavalcade of Bruises.
There is nothing I cannot summon.
You don't look so good. That was the Best you could do?
Ha, elektrik veriyorlar ya. Bir dakika, ne oluyor abi?
Itsy bitsy spider, time to wash you out.
Tamam, birini patlattım.
And scene.
Hadi abi.
Now comes annihilation.
Kullandıktan sonra mora dönüyor. Mor dönünce de vuruyoruz. Tamam, bunu da patlattım. Sıradaki.
More playthings, little spider. Battle them for my amusement.
Vuramadım. Kaçırdım o hakkı. Bir daha.
What am I, your little monkey? Don't answer that.
O akrep geldi. Bir dakika bir dakika, ölüyorum ölüyorum. Heh, sonunda.
Observe my power.
Nasıl canım artıyor en azından. Allah. Patlatacak gene. Tamam, ne yapıyoruz şimdi? Ne, aynı mı?
Another display of my power.
Evet, 4 tane bu sefer. 4 tanesiyle ölür galiba.
I have a surprise for you.
Ölecek.
More playthings, little spider.
Oo, bir dakika.
Battle them for my amusement.
Kum adam da. Bir dur oğlum, bir dur lan.
What am I, your little monkey?
Flint bir dur ya.
Don't answer that.
Flint mi Flint mi artık neyse.
<laughs>
Olamaz. Bir dakika, olamaz. Adam roket atar atıyor, bir dakika.
I get it. You're happy.
Alamıyorum ki. Heh. Bir daha bir daha bir daha. Bir tane daha, bir tane daha. Çok güzel be. Evet. Evet evet.
You will pay for that.
Oo, bir dakika.
Itsy bitsy spider, time to wash you out.
Şuraya vur. Bir daha vur, bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel. Şuna da vur. Çok güzel be. Devam et. Bitiyor bitiyor. Bitiyor abi, bitiyor. Ha düştü, dur dur, düştü düştü. Bir dakika dakika. Gel buraya gel. Ha, kafasını iyice kıracağız. En son camı patlayacak büyük ihtimalle. Bunu da geçtim.
Falling again? You know, standing on solid ground is so 29.
2099 değil mi ya? 2098 ne? Ha düşme. Allah.
I grow weary of this battle. This should finish you.
It should, but it won't.
İçinden geçsem bir şey oluyor mu? Olmuyor. Tamam.
Do not let him get away.
He. Büyülere çarpmamamız lazım.
You look like you could use a little excitement.
Okey. Okey.
Whee!
Face me and be crushed by a god. You haven't even begun to suffer.
Çarptım ve canım gitti. Neyse ki çok gitmedi. Yetişiyorum, az kaldı. Dur.
More gifts for you.
Gel buraya.
Now is the moment to strike.
Çok iyi.
I'm having a smashing time. How about you?
You test my patience.
Son anda kurtuldum.
After him, Spider-Man.
Dodge, This! More gifts for you!
Hadi oğlum bastır.
I will eradicate you!
Oo, kötü oldu. O kötü oldu.
Promises, promises.
Bir daha.
You haven't even begun to suffer.
Abi ama sen de yani. Gel buraya gel.
Now!
Zınk.
I'm having a smashing time. How about you?
You test my patience.
That the best you can do?
Lan nasıl çarptı?
Let this be your punishment.
İçinden geçtim ya.
Your end has come.
Ölüyoruz. Bir daha çarparsa ölürüm.
You haven't even begun to suffer. Do you honestly think you can defeat me?
Son anda var ya. Canım gıdım şu an. Sonunda bitti. Of. Son anda var ya, ucundan.
Yeah, it's all broken. Is this helping or hurting? I get the two mixed up.
Konduğu yer şey Kraven'ın ormanındaki taşlara benziyor.
Here I come!
Ne yapacağım? Bir dakika, tuttu beni. Abi tuttu beni. Aha. Yarı canım gitti lan, oha. Bir dakika, bir dakika, çok gitti canım. Ne yapacağım abi ben? Ne yapacağız? Gizli mi gitmem lazım? Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Defeat all creatures demiş. Neredeki creature? Yaratıklar nerede? Ha. Şu mu ne? Nerede? Bir dakika. Geliyorlar ha. Bir dakika, adam bir yandan ateş ediyor. Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Neredeyiz biz ya? Hiçbir şey görmüyorum ki ben. Abi. Öldüm ya. Hayır, bir dakika gelip ölmek. Hayır, en başa atacak. Kesin en başa atacak. Kesin en başa atacak. Bizim örümcek bulmamız lazım. Kesin en başa atacak ya. Kesin. Ta en başa atarsa zor yalnız bu oyun. Vallahi zor. Ha, buldum dur. Buldum buldum dur. Hiç can vermiyor ki bu da. Ufacık minnacık can veriyor. Adam bize bir vuruyor zaten öldük. Ha, şurada bir tane var. Defeat all creatures diyor ama creatures'lar yok ki.
Bir dakika, atacak onu değil mi? Atacak. Evet. Tabii ki atacak. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Atacak onları. Çekil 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 çekil. Hoppa. Dikkat dikkat. Ona dikkat et. Abi çarptı o. Bir dakika bir dakika. Bir tane daha çarparsa işimiz biter. Abi yeniyorum daha, ne yapayım ya? Aha gösteriyor, bir dakika gitme diyor. Evet evet. Bir dakika. Şimdi. Of. İyiymiş. Bunu birkaç kere yapacağız herhalde. Aynen abi. Orayı yok edecek şimdi değil mi? Kesinlikle. Şimdi abi. Yaklaşmam gerekmiyor herhalde. Direkt taşı alıp kafasına fırlatacağız öyle. Yolla abi. Gerçi biz bunları yeneceğiz de. Canım çok gidiyor benim ama. Atacak şimdi. Çok güzel be. Ona dikkat etmemiz lazım. Tamam, kamyon arkasından bir şey olmuyor. Abi vurdu ya. İnanmıyorum ya. Şu kamyonu fırlatacağız büyük ihtimalle. Hayır. Hayır ya.
Canım çok azaldı. Çözdüm ama çok azaldı. Burayı yok edecek. Çıkalım buradan. Bakalım izleyelim, yok ediyor mu? Evet yok et. Direkt yok oldu lan. Aa, örümcek var, güzel. Burada da var. Başka nerede var atılacak ya? Burada da var. Dur. Tam yerine oturdum. Oğlum bu adamı nerede indireceğiz biz ya? Yer yok ki. Var, şurada var. Şurada var, gördüm. Oğlum gidip tam üstüme attı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tam üstüme attı var ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Abi çarptı ya. En baştan değil mi?
I foresaw.
En baştansa zor. Tabii ki de en baştan. Tabii ki de en baştan.
Little
Here I come!
Aptal oyun tabii ki en baştan. Tabii ki de. Yarısına geldik. İkidir savaşıyoruz. Üçüncüde öldük. En başa at tabii. Zorluk anlayışı bu zaten. Yolla hadi yolla. Öğrendin nasılsa. Çarptı. Bu sefer biraz daha dayanabiliriz. Abi şakasın değil mi ya? Oğlum siz nasıl yapıyorsunuz ya? Oğlum çok vuruyorsun lan. Vallahi çok vuruyorsun. Canım yarıya indi bile be. Şunları vurun, öldürünce canım geliyor. Biraz can geliyor. Siyah örümcek adam gibi değil ki bu. Gücü patlatamıyoruz. Sadece taşlarla bir vurmak zorundayız. Kalabalık anca böyle gidiyor. Tamam. Yürü. Kafamdaki camı patlatacağım ben, az kaldı. Hemen şu tarafa git.
Tamam yolla hadi, biliyoruz biliyoruz hadi yolla. Aa burada şey saklanma yeri varmış. İyi o zaman, güzel. Güzel, öğrendiğimiz iyi oldu. Saklan çabuk çabuk. Güzel. Tamam tamam. Burayı da hallederiz. Çık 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 çık. O bir dakika. Oo bir dakika. Oradan yiyormuşuz. Bir daha atıyor, bir daha atıyor, bir daha atıyor. Çık çık çık. Çok canım gitti lan. Oğlum. Niye benim canım gidiyor abi? Daha can gitmemesi lazımdı ya. Çok gitti çok. Bir dakika hala gidiyor. Oğlum. Sizin vurma hakkınız yok ulan. <laughs> Siz vurursanız kaybederiz. Abi ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Bir daha atıyor ya oğlum. Atma şunu artık, gözünü seveyim ya. Ulan oğlum. Öldüm lan, öldüm öldüm. Bak. Kafana vuracağım şimdi. Lan oğlum hala vuruyor. Vuramıyorum adama. Öldüm lan. Vurulmuyor.
All hope is lost.
Abi.